Evet. Devrek'te kaza olmuş ama tır, evet tır ne olmuş buna böyle ya?
Makaslamış abi o.
Makaslamış mı?
Evet.
Acaba içinde biri var mı ya? Baksana içinde biri var mı?
Arıyor mu abla? Abla öldün mü? Abla.
Zonguldak Devrek. Devre'ye girişteyiz. Aradın mı jandarmayı?
He?
Jandarmayı aradın mı?
Aradım aradım. Ekip yol göndermişler.
Tamam, bir haberleri var ya.
He var var, ekip geliyormuş.
Ha tamam o zaman.
Baktınız mı içeride adam yok var mı?
Bakamadık ki, altta kalıyor.
Vallahi benzin bir şey kokuyor ya, mazot falan.
Timur seslensenize kimse var mı diye.
He?
Yardıma ihtiyaç var mı desene.
Bağırdım yok, bağırdım kimse çıkmadı ya. Adam gitmiş olabilir.
Adam bırakmaz abi böyle ya.
Allah Allah.
Ya belki bayılmıştır, bir şey olmuştur. Sesleri adam olmaz olur mu ya?
Dayı bir gelsene dayı.
Ne oldu?
Bilmiyorum, biz de Kastamonu Cide'ye gidiyorduk.
He.
Yolda bu arka, böyle devrik bunu gördük. Şimdi daha yeni olmuş.
Var mı insan içinde?
Bağırdık ama seslenen yok. Bir de benzin kokuyor sanki dayı. Mazot, bir koku.
Mazot
Mazottur mazot.
Ha, bir şey kokuyor mazot.
Kimse var mı?
Alo. Hemşerim. Alo. İçeride misin abi? İçeridesin. İçeride adam var ya, sağlık sıcaları.
Aa, geliyorlar, geliyor abi.
Göksel.
Jandarma aradık, geliyorlar.
Bak jandarma geliyor, biraz sabret. Nasıl, iyi misin?
Konuşturun biraz ya.
Nefes mi alamıyorsun? Sıkıştın mı? Sıkıştın mı? Nasılsın? İyi misin?
Geliyor, geliyor. Jandarma geliyor, ambulans geliyor.
Sabret, sabret, korkma. Bir şey olmaz.
Az, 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 az dayan, az dayan.
Tamam, jandarma geliyor. Az sabret, dayan biraz.
Eyvah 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 eyvah. Makaslamış araba ya.
Sabret, alacağız seni. Tek kişisin, arabada tek misin?
Makaslama ne oluyor abi? Virajı mı alamam mı?
Teksin değil mi?
Makaslamış bak.
Abi, yüklüken böyle biniyor, makaslıyor araba.
Tamam, korkma, seni şimdi kurtaracağız, hiç korkma.
Makasladı araba.
He.
Ya fren lastik değil mi?
Sakin ol sen, tamam mı? Sakin ol. Kendini sakin tut.
Kaydı araba.
Korkma, hemen geliyor şimdi ekipler.
Ambulansla geliyor değil mi abi söyledi?
Aha, bütün ekip yönlendirildi dedi.
He?
Bütün ekip yönlendirildi dedi.
Herkes yönlendirildi. Hiç korkma. Sakin ol, tamam mı? Sakin ol.
Sıkışmış demek ki ya. Abi şuraya bir şey koysak mı ya?
Nefes alamıyorum.
Vallahi koysak
Ya şey batıyorsa
Var mı?
araba da yok ki, geliyor ama karayolları ya.
Nasıl şey yaparız ya?
Kocaman geliyor ya.
Ha geliyor bak abi.
Köksal, şu üste çıkıp kapıyı açamaz mıyız ya Köksal?
Polis geliyor. Şey ha yukarıdan şey geliyor şey.
He?
ambulans falan geliyor mu?
Ambulans buradan geliyor.
Yasemin kenar, Yasemin.
Geliyor. Abi zaten 112 oldu abi.
Burada şey var.
Yasemin kenar, Yasemin.
112'nin yeri var orada.
Bu da Bartın otobüs, tırı.
Tüh.
Bartın'a gidiyor.
İtfaiye gelse bir ambulans geldi.
Ambulans da geldi.
112 hemen şu tepede zaten.
Demin ben bağırdım, seslenmedi. Demek ki.
Böyle gelsin, böyle gelsin, böyle gelsin.
Çık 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 çık. Ambulans da geldi.
Sizin önünüzde ne oldu herhalde, değil mi abi?
He?
Sizin önünüzde mi oldu?
Hayır olmuş. Şu
Olmuş olmuş.
Yeni olmuş ya.
arkadaş durdu ilk başta.
He.
Sonra biz durduk.
İlk sen durdun değil mi birader?
Olmuş.
Ben ne oluyor dedim.
İlk bu.
Kimse var mı acaba diye durayım dedim, arkamdan siz durdunuz abi.
İçeride kimse var be. Konuşuyor. Biz konuştuk ama.
Evet gördüm senin durduğunu.
Konuştuk ama içeriden nasıl çıkaracağız ya şimdi?
Nefes alamıyorum diyor.
Şu üstte nasıl çıkarız ya? Üstte kapıyı açılır ama.
Evet yok. Aslında oraya biri çıksa.
İtfaiye yok mu? İtfaiye böyle
Duyuyor musun? Abi itfaiye çağıralım ya. Bunu nasıl alacağız? Tahtaya bağlasak da bunu çıkaramayız buradan.
Şuradan bir konuşsana sen ondan gene bir en azından. Hepimiz konuştuk ama.
Ya itfaiye çağır, itfaiye sen, itfaiye çağır.
Abi duyuyor musun beni? Abi?
Naci abi girme aralara. Naci abi kayar Naci abi araba.
Abi şuradan bir dakika abi ya. Buradan içeride ya.
Konuşuyor mu? Temizden konuştu.
Ses geliyor mu?
Çok az geldi nefes alamıyor falan demiş.
Ya şuradan açamaz mıyız?
Sen siz de itfaiye arasana sen şey sizden daha çabuk gelir.
Ya itfaiye arayın da biz yine şuradan uğraşalım ya.
Bak.
Gel buraya şey.
Yok aynı zaten abi şeyler.
Heh.
Abi aynı 112'den arayacağız. Fark eden
112'den mi?
Ben aradım aradım.
Aradılar ama aramış hanımefendi aradı.
Ama siz de bir teyit edin tekrardan.
Ben arıyorum.
Kapı da kilitli.
Jandarma nerede jandarma?
Ya itfaiye arayın, itfaiyeyi.
Yasemin jandarma aradın mı sen?
Oradan görebiliyor musun abi?
Abi açılmıyor, kapı kilitli.
112'yi arayınca abi direkt şey
Birini görüyor musun?
Hiçbir şey gözükmüyor ya.
oluyor zaten.
Naci abi bizim araba kilitledin mi?
Alo 32.
Yok. Yok yok.
İtfaiye lazım ya. İçeride.
Abinin sesi geliyor ya. İnşallah bir şey yoktur abi de ya.
Yok yok, içeride sesi geliyor. İtfaiye çağırın da şurayı kestirin.
Abi sesim geliyor mu?
Bak. Çok ince geliyor sesi ya.
Açamaz mıyız bunu orada?
Yok abi aç, kilitli, kapı gitti ya.
Sıkıştı demek ki.
Kapı kilitli kapı.
Bu nedir?
Şu aşağıya çıksana abi taşın üstüne acaba.
Heh.
Şuraya çıkalım mı?
Abi çıksan da kapı açılmıyor ki.
He?
Camı kırmamız lazım.
Allah.
Camı kıralım mı?
E kır abi camı.
Kıralım mı camı?
Ya insan canı bu, kır camı.
İtfaiye geliyormuş.
He?
He? Geliyor mu itfaiye?
Geliyormuş şu an.
İyi tamam.
Olmazsa camı kıralım çekiçle.
Abi en azından şurayı kesen şuradan alır belki.
Hayır belki hava alamıyoruz ki cam. Cam kapalı falan diye hava alamıyordur belki.
He. Bana bak, çekiç varsa bir çekiç ver, camı kıralım şu üstte.
Abi abi bize zarar verirsin.
Bizde yok abi. Burada hack var. Hack'ten hava alıyor.
Ne o zaman attı o şoförü attı değil mi? Şoför attı bir zaman.
Sağ tarafı neresi bu arabanın ya?
Sağ taraf. Yok sıkıştı.
Anten böyle olduğuna göre.
Koltuk ya. Akü makü.
Evet. Abinin ayakkabısı da burada.
Yüksel.
He.
Az gel bana, sen gel. Şurada.
Şey var mı? Levye gibi bir şey var mı?
Lamba tutun bana, lamba.
Şurayı açalım.
Fatih abi şu üstü açalım, üstü açılmaz
Levye de şuraya da şey.
Üzerine falan patlarsa bak.
mı?
Cam mı o?
Yok yok, üstteki camı kırın.
Levye ne? Levye. Dur abi dur dur.
Şuraya lamba tutun abi.
Tut tut tut.
Ama orada
Aykan.
tutmuş orada. Yani biri de arabayı. Gerçi dayanmış ona. Fatih abi kapıyı kapat kapat.
Bizim abi götürmesene Yasemin.
Öyle mi var? Üşür.
Ha.
Tamam biraz sonra.
Abinin üstüne dökmesin. Kırdın mı?
Çekiçle içeri düş. Hemşerim. Nasılsın? Tamam. Burayı kırdım hava alasın diye.
Ne diyor?
Tamam mı?
Diyor nasılmış?
Nefes alamıyorum diyor, sıkıştı.
O abi sıkıştı altta zaten. Burada altta.
Hı hı.
Buradan bir telefon versenize bana.
Al.
Al.
Düşürme.
Abi idare et, geliyor itfaiye. Az daha dişini sık, panik yapma.
Abi sabret.
Sabret, panik yapma, rahat ol.
Korkma, biz buradayız, tamam mı?
Panik yaparsan sıkıntı olur.
Geliyor, görüyor musun?
Panik yapma, rahat ol. Relax ol.
Dur bir.
Görüyor mu Naci abi?
Heh.
Görüyor
Heh,
Görüyor musun?
musun?
korkma. Ha iyisin iyisin. Bak maşallah iyi iyi.
Abi mazot var, sigara içeceksin sen de.
Tamam.
Ha.
Öyle bekle abi, korkma.
Sıkışmış mı?
Heh. Kayma mı kaydın? Şimdi bana bak. Bak dinle. Biz seni buradan istesek çıkartırız. Fakat bak dinle. Seni biz ellemeyeceğiz. Belki kırık falan vardır. Bak. Ha sen hiç şey yapma.
Ya siz ambulansçısınız. Siz konuşsanız adamla.
Sen şimdi iyisin.
Yani bacağım ağrıyor, kafam dönüyor.
Bak şimdi oradan bir şeyler keseriz.
Abi
Ama siz hani
He?
Oradan kesip seni
şey yapsanız.
Hayır, buraya AFAD'ın gelmesi lazım, UMKE'nin gelmesi lazım.
çıkartacağız. Direkt şeye koyacağız böyle. Oynatmayacağız seni.
Biz sadece yaralı alırız.
Belki kırık var diye, tamam mı?
Yapamayız yani onu.
Hayır belki boynu falan kırıktır, ne bileyim.
Heh.
Müdahale edemeyince konuşsam bir fayda etmeyecek ki benim o.
Ha, sırtında mı ağrı var? Ha nefes al, tamam. Korkma, hiçbir şeyin yok. Kurtardılar çok şükür. Hiç önemli değil. Sen iyisin.
Bir kesecek şurada.
O çekici de bağ uzakta.
Jandarma trafik de geldi.
Ha?
Hah, kapıyı açtılar.
Dur sen şimdi sağlıktan koy.
Kapı içeriden kilitliydi.
Gözleri el kolla.
Hah, abi çıkıyor.
Bu ne?
Ya üstü üstüne olmuş orada.
Bir ayakkabı yok, o bu. Bir daha çıkabilir mi buraya?
Abi sen tek başına nasıl çıkaracaksın onu?
Ha buraya çıksana abi. Bak şuraya çık, şuraya.
Çıkamayız mı?
Şuraya çık, oradan basa basa.
Yardım et.
Çok güzel geldi. Şey
Hah, abi çıkıyor. Çok şükür.
İyi iyi.
Ay Allah'a şükür ya.
Abi. Şurada bak, arkaya bak, şurada ne
Şuraya en azından şuraya çıksın otursun. Şuraya en azından o kenara otursun en azından ya.
Evet abi çıktı çok şükür.
Abi abi koy.
Bir sıkıntı yok.
İtfaiye geldi ama merdivenle şuradan aşağı alırız. Yavaş dikkat et usta.
Ambulans çağırsanız abi şey. Abi.
Allah dur. Abi ben de kolay. Bunu ona göre dikkat et. Bak benim elim dolu.
Yavaş.
Arkaya doğru sağ. Burada. Şu elini sol elini koyduğun yer sağlam. Oraya sağlam. Burayı yükleme.
Eda bu tarafa gel bak. Şu kapının bu tarafa gel abi.
Bak buradan tut. Burası
Şuraya gelmedim daha ya. Ha başladık bu
Sen üzerine koy.
Bunlar öyle
Boynluk tak.
Ama şey sen mi?
Siz bence sedyeyi böyle getirseniz üzerine bassa adam. Nasıl inecek oradan aşağı?
Ben 30 kilo benzettim. Benim yüklü diyor benden Hacı abi.
Hani en azından sedyeyi belki getirseniz şöyle.
Ulan diyorum yavaş yük iş yapamıyorsun.
Yasemin sen çekil de araba kaymaya bir şey olur. Mazot var ya. Neyse abi kurtuldu çıktı. Sıkıntı yok.
Gelecek mi?
Şu ayakkabılarını alın aşağı. Bak ayakkabılarını attım aşağı.
Nefes alamıyor ki adam.
Orada gelsin. Çekse abi çekti daha.
Nefes mi alamıyor ne yapıyor?
Abi burası sağlam. Oraya doğru gelebilirsin.
Bak şuraya bas abi.
Ya sana balatalar balatalar oldu.
Mört daha da dağılmış ya.
Bak şu gitmiş.
Akü gitmiş.
Gelecek mi?
Araba dağılmış ya. Abinin ayakkabısı da burada. Baksana ayakkabısı bile burada abinin.
Düşme.
Onları arayacağız.
Buraya gelebilirsin buraya.
Çok şükür abi kurtuldu. Hava yağışlı, yollar ıslak, zemin kaygan. Ağır vasıtalar çok dikkat etmesi lazım tabii böyle şeylerde. Neyse abi kurtuldu ya ona şükür.
Bir dakika şu öndeki.
Geçin abi.
Beyefendi çıkar mısınız?
Çıkın abi, abi çık çık.
Gelsin böyle. Gelsin direkt.
Gel abi.
Gelsin direkt. Yan taraftan gelsin.
Gel gel sen gel.
Gel.
Yat abi sen, yat abi.
Al Göksel.
Tamam tamam.
O kutu abinin mi?
Aha, ayakkabıları var bunda. Ayakkabılarını giy.
Bu tarafa geleceksin abi. Kafa böyle gelecek.
Of abi.
Sen uzan direkt şimdi.
Gelsin gel.
Uzan, uzan, uzan.
Allah. Aha, ayakkabıları da koydum ayaklarının dibine. Heh, orada gel ayakkabıları.
Sana boynu
Kafasının altına bir şey koymak gerekir.
böyle bastırıcıları var mı? Tamam.
Kaburgalarını ince.
Abi boynu şey yapalım. Dur abi boynu oynatma.
Bekle. Boynunu çok oynatma. Boynunu oynatmıyorsun bak.
Boynunu oynatma, ne olur ne olmaz.
Çok şükür abi kurtuldu abi, bir şey yok gibi.
Bak, boynunu oynatma.
Ya inci ufak tefek şey olabilir de.
Bekle bak. Sen kaldırma kafanı. Bekle.
Kırık, çıkık çarkı.
Tamam.
Ama kurtuldu, yaşıyor neticede. Çok şükür.
Hadi geçmiş olsun hemşerim. Sağ ol, Allah razı olsun. Senden de. Hadi bakalım geçmiş olsun.
Hadi abi.
Telefon et, bildir sağa sola durumu.
Elini böyle koy. Hah.
İtfaiye de geldi ya. Ne bu, itfaiye mi bu?
Devrek devlet hastası.
Devrek Devlet Hastanesi Devrek.
Bir şey geldi.
Tamam mı? Sen şimdi iyisin, daha buralar düşünme. Doğru tedavi yapma. Sende bir şey yok. Araba ne olursa olsun.
Devrek itfaiyesi geldi.
Bildirse.
Tam devrenin girişi burası. Rampa.
Devrek.
Burası şey, Devrek rampası.
Fatih kalk.
Devrek rampası ha.
Devrek rampası inerken kaydım dersin, Devrek Hastanesi'ndeyim dersin.
Devreye inerken tam iniş.
Devrek Başlarkatı rampası de.
Heh, Başlarkatı rampasında kaza yaptım.
Aslan tamam.
Zonguldak Devrek.
Başlarkatı unutma hadi.
Çok geçmiş olsun.
Başka kimse var mı? Bir sorsaydı ya, başka kimse var mı arabada acaba? Bir sorsaydın.
Arabada kimse var mı başka ya?
Bunu çıkarttık ama.
Abi arabada kimse yok değil mi başka?
Tekmiş.
Tek miymiş?
Yok yok, arabada kimse yok daha ya, yok yok.
Sorsaydın ben şimdi arkada markada.
Hadi geçmiş olsun.
Arabada başka kimse yok.
Abi kimliğin yanında mı? Arabada.
Dönünce de sıkıştı zaten. Allah'tan sıkışmamış. Böyle uzunlamasına yapıyordu.
O demek ki üstünde herhalde kimlik falan şey oldu ki onlar nefes alamıyor.
Bir şey yok orada, bir şey yok. O ağırtmış. Bir şey yok.
Allah Allah.
Hadi geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun.